Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Deprem bölgesi Hatay'dayız. Buradan depremde hayatını kaybeden bütün müminlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar, geride kalanlara, bütün İslam ümmetine sabrı cemil ihsan etmesini Rabbimizden niyaz ediyoruz. Evet, buradaki gördüğümüz afet ve afetin boyutu cidden çok büyük. Belki 100 yılda insan oğlunun inşa ettiği şehirler, binalar bir dakikalık depremde yerle bir olmuş. İşte bu bize Allah Azze ve Celle'nin güç ve kudretini hatırlatmalı. Bugün birinci gündemimiz sadece fay hatları, binaların yapıları değil, Allah Azze ve Celle'nin yeryüzünün malikül mülkü olduğu, sahibi olduğunu hatırlayabilmeliyiz. Tıpkı deprem bölgesindeki yaraları sardığımız şekliyle ümmet olarak seferber olmalıyız. Bütün TV'lerde, bütün camilerde, bütün ortamlarda Allah Azze ve Celle'nin güç ve kudretini hatırlamalı, acziyetimizi hissetmeli ve Allah'a teslimiyetimizi ibraz etmeliyiz. Rabbimize nasuh bir tövbeyle tövbe etmeliyiz. Allah'tan başka bir gücün, Allah'tan başka bir ilahın, Allah'tan başka bir Rabbin, terbiye edicinin, Allah'tan başka bir malikin, Allah'tan başka sığınılacak, Allah'tan başka itaat edilecek bir gücün olmadığını yeniden hatırlamalıyız. Ve Rabbimize yeniden dönmeli, Rabbimizin dinine, İslam'a, Kur'an ve sünnetin ortaya koyduğu hükümlere sımsıkı sarılabilmeliyiz. Yeniden Bismillah diyebilmeliyiz. Yeniden kulluğu inşa edebilmek için var gücümüzle bir ümmet olarak seferberlik ilan etmeliyiz. Şehirleri imar ettiğimiz gibi insanlığı, akideyi, şer'i hükümleri imar edecek İslami bir toplumu, İslami bir hayatı inşa etmek için de bugün bir miat kabul edip bu konuda çalışmalar başlatabilmeliyiz. Bunun için bütün hocalara, bütün Müslümanlara, bütün müminlere, bütün Allah'a iman edenlere büyük bir sorumluluk düşüyor. Rabbim Azze ve Celle bizlere bu büyük mesajı, bu büyük ibretlik hadiseyi hakkıyla anlayabilmeyi ve buna göre tövbe edip İslam'ın emir ve nehirlerine uyarak Allah'ın dinine uygun bir hayatı yaşayarak mümince bu dünya hayatını tamamlayabilmeyi Allah Azze ve Celle bizlere nasip eylesin.